Çanakkale kazandı. Deniz savaşları yapıldı. Osmanlı Devleti savunmada kaldı. Her darbeye karşı kazandı bu savaşı. Yüzyılın en kanlı savaşı. Mustafa Kemal'in komutanlığı her darbeye karşı yılmadı, kazandı bu savaşı. Çanakkale'yi ele geçirmek istediler. İngiltere, Rusya, Fransa güçlerini birleştirdiler. Savaşta zayıf kaldılar. Çanakkale'yi ele geçiremediler. Osmanlı Devleti milletiyle beraber Türk milleti savaştı. Sonucunda büyük bir mağlubiyet yaşandı. Çanakkale savaşı kazandı. Dillere destan oldu. Türk milleti tarihe geçti. Çok sayıda insan kaybetti ama yılmadı. Kazandı bu savaşı. Millet olarak savaştı. Bütünlüğü sağladı. Bu büyük savaşı kazandı. Bu kutlu güne layık sözler söylendi. Gelibolu Yarımadası'nda başlamıştı bu savaş. Bizim ordularımız kazandı bu savaşı. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş yılında başladı bu savaş. dokuz Ocak bin dokuz yüz on altıda sona erdi bu savaş. Çok zor günler yaşandı. Türk milleti dayandı. Kazandı bu savaşı. Güzel sözler, şiirler, onların bu başarıları dillere destan oldu. Korkma dedi atam bizlere. Bizi destekledi, moralimizi yerine getirdi. Şimdi sıra sizde dedi. Topraklarımızı korumak, geleceği sağlamak için. Haydi görev başına dedi.